Su gibisin, su gibisin, gider zaman sen dönmezsin. Su gibisin, su gibisin, gafil avlandım seninle, yenildim ruhuma, hayat veren sensin.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emre Altuğ ve Yalı Çapkını diğer oyuncularımızdan çok eğlenceli bir video gelmiş oldu. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin mükemmel bölümlerinden mükemmel paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Sizler için oldukça güzel karelerimiz yer almakta. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını yeni bölümleriyle yine harikalar yaratmaya devam ediyor. Sizler için gelen kamera arkası görüntüleri her zamanki gibi paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de çok seveceksiniz ve çok beğeneceksiniz.